<laughs> Ne oldu Akıncı? Öyle oturuyorsun orada. Nasıl yakaladım ama seni? Tam böyle aksiyonun içinde ensene bindim. Ayla Hanım. Vallahi size de teşekkür ederim. İhbarınız olmasaydı ben Akıncı'yı yakalayamazdım yani.
Ay rica ederim Yılmaz komiser. Tek isteğim kızım Hicabi ile evlenmesin. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Hiç endişelenmeyin. En az 20 yıl yer Akıncı. Merak etmeyin Ayla Hanım. Biz Akıncı'yı içeri tıkınca Gizem de onu unutur yani. Unutur.
Hicabi'yi asla unutmayacağım, asla.
Rabbim delirtecek bu kız beni.
Hicabi. Ne oluyor burada ya?
Murat, ne olur kurtar Hicabi'mi.
Yılmaz, Hicabi'yi neden kelepçeledin? Kafayı mı yedin oğlum sen?
Oğlum ne diyorsun lan? Ne hicabisi? Akıncı işte. Yakaladık Akıncı'yı. Görmüyor musun?
Oğlum sen kafayı mı yedin? Çabuk çöz Hicabi'nin ellerini.
Nasıl Akıncı değil lan? Kör müsün oğlum? Akıncı işte burada oturuyor. Görgü tanıklarımız da var. Sor. Ayla Hanım buyurun.
Yani ben kulaklarımla duydum. Kızımla konuşurken ben Akıncı'yım dedi.
Yanlış duymuşsun anneciğim. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Bak. Gördün işte Yılmaz. Yanlış bir anlaşılma var burada. Hadi çöz. Hadi abicim çöz Hicabi'nin ellerini hadi. Çünkü elinde hiçbir delil yok. Ayla Hanım'ın şahitlerini de kullanamayız, tamam mı? Çünkü Ayla Hanım kızının Akıncı ile evlenmesini istemediği için yalan söylüyor. Yalan söylediği için de Gizem'le Hicabi evlenemez. Ayırmak istiyor onları.
Evet evet. Annem hep uydurur zaten.
Niye uyduracağım canım? Siz ikiniz kendi aranızda konuşuyordunuz ya hani. Koruluğun oralarda.
Ne konuşmuşuz?
Hicabi Akıncı değil, tamam mı?
Ne demek Akıncı değil lan? Kardeşim. Şş, sen Akıncı değil misin? Delikanlı gibi söyle.
Hadi Hicabi. Akıncı olmadığını söyle de hadi gidelim buradan.
Nereye bakıyor?
Hicabi. Hadi güzel kardeşim. Yılmaz komisere Akıncı olmadığını söyle. Hadi sen Hicabi. Tabii. Söylemesine ne gerek var? Çünkü o da biliyor ki Akıncı olmadığını. Değil mi Hicabi? Konuşsana Hicabi. Konuşsana. Hadi Yılmaz. Ver şu anahtarları Yılmaz. Yılmaz ver şu anahtarları.
Vermem. Anahtar manahtar vermem. Çek elini ya oradan.
Yılmaz.
Bırakır mısın ya?
Bana bak, ver şu anahtarı. Ya. İşte burada. Burada bak.
Hicabi. Hadi be güzel kardeşim. Hadi uzat ellerini çözeyim.
Ay, ay Yılmaz komiser ne oluyor burada yahu? Ay siz bunu yakaladınız ya. Bir şey yapın.
Hayır anne. Akıncı'yı yakalamadılar. Deliller yetersiz. Hicabi Akıncı olduğunu söylemedi ki.
Ay ne demek deliller yetersiz? Zaten hiçbir suçlu suçlu olduğunu söylemez ki. Ay bu ne saçmalık, Allah aşkına bir şey yapın Yılmaz Bey.
Hayır Murat. O kelepçeyi çözersen, onu serbest bırakırsan sen de suçun parçası olursun. Ben böyle bir şeyi affetmem. Akıncı'yı serbest bırakamazsın. Hayır.
Ne Akıncısı oğlum ya? Allah Allah. Akıncı falan değil o. Hicabi o. Benim kardeşim o ya. Hicabi hadi kardeşim. Uzat şu ellerini çözeyim hadi.
Uzatmam.
Ne demek uzatmam ya? Hadi uzat şu ellerini.
Akıncı ne olursa olsun yalan söylemez. Yılmaz komiser. Akıncı benim.
İşte bu! İşte bu, işte bu. Ben yakaladım Akıncı'yı, ben yakaladım canım. İnanır mısın? Biliyordum. Müezzin şifre değildi. Sendin. Ben yakaladım. Olayın üstündeydim, takip ettim, ihbar aldım ve ben yakaladım.
Ne yaptın Hicabi sen? Ne yaptın?
Kusura bakmayın hocam. Yalan söyleyemezdim.
Hicabi bana bunu nasıl yaparsın ya?
Gizem. Akıncı asla yalan söylemez. Üzgünüm.
Ay Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim, sonunda Hicabi'den kurtuldum.
En az 20 yıl yer. Yemezse yanına yatar. Oh, umarım diyette değilsindir. <laughs> 20 yıl yahu, ömür yetmez. <laughs>
Hop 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 bir dakika ya. Nasıl 20 yıl ya? Ne yaptınız? Adam mı öldürdü bu ya? En fazla 2 yıl. 2.
Ne? 2 yıl mı? Oh be, 20 yıl değil en azından. Sevgilim sen merak etme, ben seni 2 yıl beklerim.
2 yıl mı?
2 yıl mı? En az 20 yıl yer ya.
Saçmalama ya. Ben hukuk biliyorum. En fazla 2 yıl.
20 yıl.
2 yıl yer en az.
20 yıl yer oğlum.
Ulan ben bu işi biliyorsam en fazla 2 yıl yer bu adam.
20 yıl.
Ne oluyor burada?
Amirim. Amirim. Ben Akıncı'yı yakaladım. Murat yakalayamadığı için çamura yatıyor. Aramızda böyle tatlı bir çekişme var. İşte burada kendisi oturuyor öyle efendi efendi.
Hicabi? Ne saçmalıyorsun Yılmaz? Hicabi'den Akıncı mı olur?
Amirim Akıncı kendisi. Görgü tanıklarım var. Yeminle diyorum ya Akıncı. Ensesinden yakaladım. Olay mahallinde suç üstünde yakaladım ya.
Murat? Doğru mu oğlum bu?
Maalesef amirim.
Hicabi?
Kalk kalk ayağa kalk ya.
Buyurun amirim.
Gerçekten de Akıncı sen misin Hicabi?
Evet amirim benim.
Akıncı. Akıncı kardeşim benim. Akıncı evladım sen bizi yanlış anladın. Bizim derdimiz seni yakalayıp gözaltına almak değildi. Sen bunca zaman bizden boşu boşuna kaçıp durdun evladım. Biz seninle sadece tanışmak istedik. Yoksa bizim derdimiz seni yakalayıp kovalamak değildi.
Bir dakika amirim ne yapıyorsunuz siz ya? Ne oluyor burada ya? Suçlu bu adam ya. Yıllarca peşinden koştuk bunun. Gece demedik, gündüz demedik. Kabuslarıma kadar girdi ya.
Ne suçlusu Yılmaz? Akıncı bizim kahramanımız. Akıncı mazlumların dostu, zalimlerin can düşmanı. Akıncı yolda kalanın, darda kalanın tek dostu. Akıncı bir halk kahramanıdır, halk!
Ya halk kahramanı da biz bu adamı 2 yıldır sabah, gece, gündüz kovalıyoruz amirim ya. Biz neyin kahramanıyız ya? Ben neyin kahramanıyım ya? Ben amirim ya. Perişan oldum, ailemi göremedim ya.
Teveccühünüz amirim.
Ne teveccühü. Bırak artık bu tevazuyu Hicabi. Sen bizim kahramanımızsın. Maskendeki o hilale kurban olayım senin. Kardeşim benim. Canım benim. Derhal çöz Akıncı'nın ellerini.
Ya kusura bakmıyorsun Akıncı bak. Hiç olayları kişisel algılama. Biz de işimizi yaptık. Öyle darılmak, gücenmek yok. Seviyoruz biz seni.
Olur böyle şeyler Yılmaz komiser.
Akıncı. Alnındaki hilale ben de kurban olayım. Gel bir öpeyim seni alnından. Darılmak yok. Tamam. Kişisel alma sakın hiçbir şey. Sakın.
Ay, ay ne oluyor Allah aşkına, bana bir izahatte bulunun.
Ne oldu anneciğim? Biraz önce gülüyordun ama. Bak son gülen iyi gülermiş.
Bu arada ne içersin Akıncı kardeşim?
Amirim ben zahmet vermeyeyim, sağ olun.
Ya ne zahmeti? Buraya kadar gelmişsin. Hiç öyle şey olur mu?
Madem öyle o zaman ben bir açık çayınızı içerim.
Yılmaz oğlum, koş iki tane çay kap. Benimki de demli olsun.
Yılmaz, bana da bir orta şekerli Türk kahvesi. Hadi abiciğim. Hadi abi.
Bana da bir marki de sade.
Ay madem öyle ben de bir karamel mojito alayım.
Vay be. Demek Akıncı sensin. Senin Akıncı olmana çok sevindim. Sen dini bütün, ehli müslin, dürüst, cesur. Senin gibi bir kahramana gerçekten ihtiyacımız vardı.
Eyvallah Yılmaz'cığım, suyunu koymamışsın ama idare edeceğiz artık.
Bundan sonra önemli operasyonlarda senin de katkılarını bekliyoruz Akıncı.
Teşekkür ederim amirim. Seve seve. Emniyet teşkilatının emrindeyim efendim.
Yılmaz, senin de bilmeni istiyorum. Akıncı kardeşimiz bundan sonra bizimle birlikte olacak.
Bizimle birlikte olacak derken? Yani...
Evet, şöyle söyleyeyim. Murat Komiser ve Akıncı önemli operasyonlarda birlikte olacaklar. Sen de onlara destek olacaksın.
Anladım amirim. Tabii ki amirim, ne demek? Beraber iyi bir takım olacağımıza inanıyorum ben de.
Bana böyle bir imkan verdiğiniz için Allah sizden razı olsun amirim.
Ne demek Hicabi? Sen bizim veli nimetimizsin.
Artık evlenmemizin önünde bir engel kalmadı değil mi Gizemciğim?
Madem ki Akıncı olduğunda gözaltına alınmayacaksın, o halde Akıncı olabilirsin Hicabi.
Böyle bir damadınız olduğu için gurur duymalısınız Ayla Hanım.
Siz Sayın Akıncı, nişanlınız Gizem Çakır'ı hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmaksızın kendi öz iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hadi sen evladım.
Evet. Bu arada şunu da unutmadan söyleyeyim. Akıncı'nın kimliği bir devlet sırrıdır. Ve bu odadakiler bu bilgiyi asla hiç kimseyle paylaşmayacaklar.
Tabii amirim. Burada olan burada kalır. Çıkmaz. Benden çıkmaz şahsen.
Bu aramızda küçük bir sır amirim. Merak etmeyin, kimseye söylemem.
Ay başıma gelenler.
İyi o zaman anlaştık.
Amirim her şey için teşekkür ederim. Çaylarımızı da içtik. Siz daha fazla rahatsız etmeyelim. Bize müsaade.
Estağfurullah Hicabi, ne demek?
Geç kardeşim, geç.
Bundan sonra zaten birlikteyiz. Tamam? Tabii ki. Hayırlı olsun güzel kızım. Mutluluklar dilerim.
Sağ olun amirim.
İyi akşamlar Ayla Hanım.
İyi akşamlar.
Hicabi, iyi akşamlar kardeşim.
İyi akşamlar hocam.
Evet çocuklar. Bundan sonra çok daha güçlüyüz. Ne de olsa artık Akıncı da bizimle.
Evet amirim. Bundan sonra kimse bizi yıkamaz. Akıncı, ben sahadayız. Suçlular korksun bizden amirim bu saatten sonra. Yılmaz ve Akıncı. Ya da Akıncı ve Yılmaz. Güzel. Yürürüz biz buradan. Yürürüz.
Oğlum oran buran oynamasın. Döneklik yapma.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Benim içimde her zaman Akıncı'ya karşı bir sevgi, sempati vardı. Ama biraz böyle manipüle edilmem lazımdı.
Hadi oradan be. Biz niye göremedik hiç? Döneksin oğlum işte. Bal gibi döneksin.
Şunu ağzının ortasına çarparım. Sus artık sen yeter.
Gel.
Abi dosya şimdi emniyet istihbarattan geldi.
Tamam, sen çıkabilirsin.
Amirim hayırdır?
İkisi de yaşıyormuş.
İkisi de derken?
Kertenkele ve Zehra.
Ne? Olaya bak. Ben biliyordum amirim. Söyledim. Söyledim sana 100 defa. Kimse inanmadı bana amirim. Biliyordum. Olaya bak.